YouTube kanalıma hoş geldiniz dostlar. Bugün sizinle içimizdeki benin Allah'la konuşmasından bahsedeceğim inşallah. Allah her zaman aslında bizimle konuşuyor. Ta ki biz pes edene kadar. Fakat biz onu ne yapıyoruz? Duymuyoruz. Allah bize kendimizin değişmemizi istiyor. Biz Allah'tan huzur isterken düşüncelerimizle endişeye odaklanıyoruz. Veya hayallerimiz için bir adım atmadan bekliyoruz. Fakat Allah bizden bir adım bekliyor. Kendimize şunu söylemeliyiz. Rabbim benimle ise bana karşı kim durabilir? Allah'tan hayatımızı değiştirmesini istiyorsak kendi düşüncelerimizi değiştirmeliyiz. Aslında kendi önümüz, kendi özümüz her zaman bizimle konuşur. Fakat biz kendimizi durdururuz. Allah bize tohum verir, toprak verir, su verir. O tohumu ekip sulamak bize kalmıştır. Aklımıza gelen fikirler, hayaller boşuna gelmiyor. Allah bize yetenekleri boşuna vermiyor. Eğer içimizden bir ses bizim daha büyük bir şeyler için yaratıldığımızı söylüyorsa onu dinlemeliyiz. Yaptığımız şeyleri kalbimizden, gönlümüzden severek yapmalıyız. Yaptığımız şeyi sevmek her şeyin kolay olacağı anlamına gelmiyor. Ve herkes inanmazken Allah bize inanır. Allah'a güvenmek harekete geçmenin tam zamanı şimdidir demek. İlk adımı atın, Allah size 10 adım atar. Fakat ben ne istediğimi bilmiyorum diyorsanız o zaman yaparken zevk aldığınız şeye bakın. Çok güzel becerdiğiniz şeylere odaklanın. Ya da insanlara hizmet etmekten başlayın. Hizmet etmek, insanlara hayır, iyiliği yapmak sizi doğruya götüren en güzel şeydir. Allah bizden mükemmel olmamızı istemiyor. O bizden halis bir niyet istiyor. Bu sefer artık her gün için bir niyetimiz var, bir hedefimiz var. Bu size huzur verir. Kendinize sorun. Rabbim bana verip gerçekleştiremediğim ne var diye sorun. Allah bizden halis bir kalp istiyor. Hayırda yarışmamızı istiyor. O zaman içimizdeki sesi duyun ve harekete geçme cesareti bulun. O zaman Allah size yürü kulum diyecek ve sizin yolunuza ışık tutacak. Eğer sizin geminizin bir hedefi yoksa o gemiye rüzgar bile yardım edemez. Allah bekleyenlere yardım etmiyor. Allah bu yolda yola revan olanlara yardım ediyor. Hareketsiz bir elektrik kesilmiş bir ampulü düşünün. Ampul yerindedir ama elektrik gelmediği için o yanmaz. O yüzden harekete geçmemiz gerekiyor. Allah bizim başlamamızı ister. Musa'nın asayı denize vurmasını istediği gibi. O asayı denize vurmadan da denizi yarardı Allah-u Teala. Ama diyor ki asanla denize vur. Veya Hazreti Hacer validemizin Safa ile Merve arasında 7 kere koşuşu, say yapmasını Yapmasını misal verebiliriz buna. Ne diyor? Orada 7 kere say yapmadan da Allahü Teala İsmail Aleyhisselam'ın ayağının altından su çıkartabilirdi. Ama orada Hacer validemizi ne yapıyor? Koşturuyor Allahü Teala. Yani bir hareket gerekiyor. Veya Eyüp Aleyhisselam'ın hastalığında en sonunda ayağını yere vur diyor ve oradan onun hastalığını iyileştirecek su fışkırıyor. Yani illaki bir hareket bekliyor Allahü Teala. Bir eylem, bir eylem yapacaksınız ki Allahü Teala size yardımcı olsun. Bu sadece dıştaki değişim değil, içteki değişim. Gerçekten güvenmeye, gerçekten inanmaya başladığımızda her şey değişmeye başlar. Mucizeler hayatımıza gelmeye başlar. Biz harekete geçtiğimizde beynimize yeni nöron ağları oluşmaya başlar. Yeni yollar, yeni bağlantılar kurmaya başlar beynimiz. Allah'ım sana güvendim diyerek başlamalıyız. O zaman inanılmaz olan gerçekleşir. Korku bizi hareketsizlik tuzağında tutar. Durağansızlık hayatımızı söndürür. Durağanlık hayatımızı söndürür. Fakat nerede nasıl başlayacağımı bilmiyorum diyorsanız olduğunuz yerden başlayın. Siz ilk adımı atın, Allah ikinci adımın kapısını size açar. Allah'a güvenin, Allah size yol gösterir. Karar alın ve harekete geçin. Beklemeyin. Hayat sandığınız kadar uzun değil. Hatalar maskeli öğretmenlerdir. Düşüncelerimiz her zaman yeni kapının açılmasına vesile olur. Allah eski yapıyı yıkacak, yıkacak ki yeni bir ben doğursun. Başarısızlık başarının zıttı değil. Başarısızlık başarının bir parçasıdır. Düşmeden yürümeyi öğrenen bir çocuk yoktur. Hayattaki her hatamız bir şifreli ders gibidir. O dersi açacağız, o şifreyi çözeceğiz ve hatadan alacağımız tecrübeyi almamız gerekiyor. Düşüş insanı zayıflatmaz, insanı insan yapar ve bilgelik kazandırır. Başımıza gelen sıkıntılar niçin mi başımıza gelir? Çünkü büyümeye hazırız demektir. Her başarısızlık bizi yeni seviyeye çıkartır. Allah bizi tam da yukarı bakmamız gereken yerde düşürür. Çünkü düştüğümüz yerde ne yaparız? Yukarı bakarız kalkmak için. Ve Allah-u Teala bizi nerede düşürür? İşte yukarı bakmamız gereken yerde, gelişeceğimiz, büyüyeceğimiz yerde bizi düşürür. Halbuki biz düşünce ne yaparız ki bu yolun sonu zanneder ve vazgeçeriz. Dersimiz ne kadar zorsa yükselişimiz o kadar muhteşem olacak. Başarılı insanların %85'i başarısızlığın tadına bakmıştır. Çünkü başarısızlık zihnimizin genişlemesine, başka yolların aramamıza sebep olur. O yüzden her sıkıntımız bana ne öğretmek istiyorsun diye düşünmeliyiz. Cevaplar şöyle olur. Sabırlı olmayı öğrenmeyi istiyoruz. Güvenmeyi öğrenmeyi istiyoruz. Dinlemeyi öğrenmeyi istiyoruz. O zaman suç bilgeliğe dönüşür.
Bizim kültürde ne yazık ki başarısızlıklar saklanır. Hep başarılar söylenir, başarısızlık saklanır. Sanki başarısızlık o insanın kimliğinin yıkılışıymış gibi. Halbuki öyle değil. Başarısızlık başarının bir parçasıdır. Edison ampulü bulmadan önce tam 1000 kere başarısızlık yaşamıştır. Biliyorsunuz Henry Ford araba yürütmeden önce tam kaç yüz kere başarısızlık yaşamıştır. Wright kardeşler uçağı uçurmadan önce binlerce kez başarısızlık yaşamışlardır. Ama onları birleştiren tek bir ortak yön vardı. Asla vazgeçmediler. Güvenmekten, yapabileceklerinden, inanmaktan vazgeçmediler. Biz de o şekilde yapmak istediğimiz şeyi Allah'a güvenerekten yapmak için elimizden gelen gayreti sarf etmeli ve asla vazgeçmemeliyiz. Allah bizim korku içinde yaşamamızı istemiyor. Allah bizim başarısızlık bile mucizenin bir parçası olduğunu inanmamıza istiyor. Allah mükemmel olanları seçmez. Allah seçtiklerini mükemmelleştirir. Ve her düşüşümüz bizi başarıya yaklaştırır aslında. Allah uyanmamızı istiyor. Bizim her zaman karşımıza duran fırsatları aslında görmüyoruz. Niçin görmüyoruz? Korkularımızdan dolayı fırsatları görmüyoruz. Ama ne zaman güvenirsek, ne zaman teslim olursak, ne zaman Allah'ın dediği olur dersek o fırsatlar önümüze görünmeye başlayacaktır bizden. O bizden farkındalık istiyor. Artık otomatik yaşamaktan vazgeçmeliyiz. Uyanış aslında cesaret ister. O bizim kendi özümüze bakmamızı, içimize bakmamızı ister. Sanki içimize, özümüze baktığımızda şunu anlarız. Biz kendi hayatımızı yaşamıyoruz. Başkaları için yaşıyoruz. Başkaları ne der diye yaşıyoruz. Başkaları bizi ayıplamasın, suçlamasın. İşte toplum, kültür bizi nasıl yontuyorsa biz ona göre yaşıyoruz. Fakat bir zaman sonra artık bu çok bize ağır gelmeye başlıyor ve aynaya baktığımızda sanki ben ben değilmişim de yabancı birine bakıyormuşum gibi gelir bize. Bu içimizin çığlığıdır, uyanışın ilk adımıdır aslında. Ve o an Allah-u Teala bize der ki kendine gel, özüne gel, özünün içine bak, kalbine bak, gönlüne bak, seni nasıl yarattığıma bak. Sen orijinal ve özgünsün. Kimse gibi olmak zorunda değilsin. Ve o orijinallikte, o özgünlükte yatar bizim cevherimiz. Orayı gör diyor Allah-u Teala. Orayı gör ve parlat. Ve Allah'a dua ederiz. Bana beni buldur. Rabbim bize cevap verir. Olaylarla, durumlarla bizim ortamımız değişir, insanlarımız değişir. Gereksiz insanlar hayatımızdan çıkar, gerekli insanlar hayatımıza gelir ve bizim eski kimliğimiz ölür, yeni kimlik doğar bu arada.
Evet, Allah bize kendi yeteneklerimizi gösterir. Allah seni uyandırmak istediğinde senin sınırlarının dışına çıkmaya zorlar seni. Uyanmak aslında kendi özünle bağ kurmaktır. Aynaya baktığımızda sadece bedenimizi değil, ruhumuzu görmektir. O ruhumuzun güzelliğini fark etmek, o ruhumuzun çığlığını duyabilmek, o ruhumuzla bir bağ kurabilmektir aslında uyanmak. Sen uyandığında seni tutsak tutan şeylerin artık bir hükmü kalmayacak. Korkular kaybolup gidecek. Şüphe yerine güven gelecek. Ve aslında her şeyin bir illüzyon olduğunu, o korkuların hepsinin bir illüzyon olduğunu anlamaya başlarsın. Her attığın bir adım bir gelişimdir. Şimdi şunu hayal edin. Sabah uyandığınızda, yarın sabah uyandığınızda başka bir hayata uyanıyorsunuz ve her işi başarabiliyorsunuz. Bundan sonra hayatınız asla eskisi gibi olmayacak. O zaman şimdi niyetinizi alın ve deyin ki ben uyanmaya niyet ediyorum. Allah seni uyanman için hep dürtüyor. İnsanlarla, olaylarla, içindeki cevherini arasından ayırmak için seni ne yapıyor? Tabiri caizse yani tokatlıyor. Diyor ki hadi kendine gel. Uyandığında şunu anlıyorsun. Olan her şey seni bu ana getirmek için olmuştu. Olan her şey seni bu ana getirmek için olmuştu. Ve hayatın içinden dışa doğru değiştiğini fark ediyorsun. Bir zamanlar karmaşık görünen şeyin hizaya geldiğini, seni sınırlayan şeylerin gücünü kaybettiğini, korktuğun şeylerin kaybolduğunu görüyorsun ve hayatın bir düzen, bir intizam içine girmeye başlıyor Allah'a güvendiğimizde, ona teslim olduğumuzda. Allah razı olsun dinlediğiniz için. Faydalı bulduysanız başkalarıyla paylaşmayı, like atmayı unutmayın. Profilimde WhatsApp linki var. Katılmak istiyorsanız WhatsApp'ıma katılabilirsiniz. Sizlere Allah'a emanet ediyorum.